Merhaba, ee, burada olmak çok keyifli. Ee, ben de size biraz tasarım öyküsüyle ilgili e, bahsedip devam edeceğim. Ee, hepimiz kendimiz ve dünyayı tanımaya çalışıyoruz. Ve buradaki hepimizin ayrı birer dünyası var ve bu dünyayı yaşadığı yer besliyor. Bunu da ben ilk kez Erzincan depreminde yedi yaşındayım. Depremden sonra da şehir çok harap halde olduğu için halamların köyüne gittik. Orada fark ettim. Şimdi şehirde ekmekler kamyonlarla taşınıyordu. Köyde ise tandırlarda ekmekler yapılıyordu. Halamların mutfağında bir sürü konserve balık dolu ve sormuştum nasıl bu kadar çok var diye, çünkü birer birer dağıtılıyor genelde. Köydekiler toplayıp kendi aralarında bize gönderiyorlarmış halamlara. Çünkü onların evde şehirliler var, şehirliler yer diyorlarmış. Orada öyle bir fark olduğunu ilk kez e, düşündüm. Daha sonra Mersin'e taşındık, sonra Trabzon'a taşındık. Doğu, Güney, Kuzey, birbirinden apayrı iklimler ve kültürler. Tabii şu an e, bunu güzel bir şekilde anlatıyorum ama yaşarken o kadar da e, mutlu anlar değildi bunlar. E, ve buralara e, yer değiştirirken bir şehrin insanları nasıl biçimlendirdiğine dikkat etmeye başladım. En sonunda İstanbul'a geldim üniversite için. Ve burada e, bir şehrin kültürünün, coğrafyasının, ikliminin insanlar arasında çeşitli etkileşimler yarattığını fark ettim. Ve burada benim en çok dikkatimi çekenlerden bir tanesi de oraya yeni giden olarak ben bir yere yeni gidiyorum ve beni fark eden, tanıyan, gören çok az insan vardı. Ve biliyorsunuz ne kadar önemli bir insanı, özellikle de bir çocuğu görebilmek ve tanıyabilmek. I see you, seni görüyorum. Avatar filmini birçoğunuz izlemişsinizdir. Ben de bir sorayım ne kadar izlenen, izleyen kişi var. Orada bu replik benim çok dikkatimi çekmişti, çok da hoşuma gitmişti. Ee, Neytiri ile de Jake'in bir e, konuşması var. Neytiri diyor ki, insanlar öğrenemiyorlar çünkü göremiyorlar. Jake de o zaman bana görmeyi öğret diyor. Neytiri ise kimse sana görmeyi öğretemez kendinden başka diye cevap veriyor. Biz de şehirlerde artık kalabalıklaşarak geçtiğimiz yerleri, sokaklarımızı, görüşümüzü kaybettik.
Artık o kadar hızlı yaşıyoruz ki şehir bizim için bir vitrin haline aldı sanki. Ve bunun için de örneğin eski antik kentlere baktığımızda karşılıklı iletişim, yani insanların iletişimi şehrin ana noktalarından bir tanesini oluşturuyor. Ve yine köylere de baktığınızda ortada bir meydan, etrafında işte camisi, parkları, toplanma alanları, belki düğün yerleri. Sürekli bir aslında o etkileşim sürüyor ve insanlar birbirini tanıyıp oradan ilerliyorlar. Peki şehirlerde ne oldu? Şehirler üst üste geçen katmanlar, sürekli koşan insanlar ve çevresini artık tanıyıp göremeyen bir toplumla dolmaya başladı. Ve bir taraftan da bilgi bombardımanı sürüyor biliyorsunuz. Biz de şehirler, kentlerle ilgili bu bilgi bombardımanından acaba topluma nasıl bir geçiş sağlayabiliriz diye kentsel infografikler, görselleştirmeler tasarlamaya başladık. İstedik ki bu bilgiler herkesin anlayabileceği bir şekle bürünsün. Buradaki Ayşe teyze, mahalledeki delikanlı öğrenciler nasıl bir yerde yaşadıklarından biraz farkında olsunlar ve böylece belki bir şeyler geliştirebilirler oraya ait. Ve bunu hem biz disiplinler arası ekibimizle geliştirdik hem de açık kaynaklı olarak e, ürettik, yayınladık. Peki tanımak sadece yeterli mi? Ee, biliyorsunuz keşfetmek hep çocuk duygularla ilişkilendirilir. Peki bu çocuklukta yaşadığımız keşif duygusunun aralığını açabilsek, büyük, yani büyüdükçe de çocuk ruhumuzla keşfedebilsek nasıl bir yere varırız veya toplumca nasıl bir yere varırdık? Bu hep çok dikkatimi çekiyor. Ee, ben de bir mimar olarak toplumu oturduğum yerden değil, bilgisayar başından değil, dışarıda keşfederek tanıyıp bir şeyler tasarlamam gerektiğine doğru yol almaya başladım. Az önce de Caner Bey de bahsetti, biz de onun e, bisiklet turlarını e, izleyerek motive oluyorduk. Bisiklet e, turlarına başladık. E, keşifle ilgili benim mesela aklımdaki şey hep e, yıldızlardır. Çok küçükken, daha ilkokul zamanında ışık yılını öğrenmiştim. Muhtemelen bir dergiden öğrenmişimdir. Ve böyle yıldızlara bakıp, nasıl yani şu anda benim gördüğüm yıldızlar şu anki hallerinde değiller mi? Çünkü çok uzaktalar demiştim.
Demek ki farklı, yani o anda gördüğümden farklı bir boyut da varmış diye keşfettim. Ve burada da pedalladıkça memleketin coğrafyası, insanların yüreği açıldı. Ve çok güzel aslında karşılaşmalar yakaladık. Burada bir e, nine var. E, Behramkale'de bir nineyle e, karşılaştık. Yolda biz bisiklet sürerken yolda bizi durdurdu. E, oradan işte meyveler toplamış tarlasından. Şöyle. Hemen yan tarafında da Ara Güler'in e, Geyve'de Afrodisyas'taki ilk fotoğraflarından bir tanesi var. Pamuk toplayan e, bir teyze. Yani bu e, aslında süreç memlekette ilerleyerek devam ediyor aynı şekilde. Yine bu gezilerimizden bir tanesinde Antalya'da Toroslara çıkmışız. Tam üst taraftayız bisikletle. Sabah kahvaltısında Mehmet amcayla konuşuyoruz. Şöyle dedi, anlatmaya başladı. Ben de mimar olunca herhalde oradan biraz konuyu açmak istedi. Dedi ki ben elli sene önce İstanbul'a gitmiştim. otuz senede Eminönü'nde çalıştım. O zaman bir şehre gittiğin belli olurdu. Şehre gidişin ilk günden senin merhaba demeni, teşekkür ederim demeni, özür dilerim demeni sağlardı. Şimdi köydeki gençlere bakıyorum. Şehirlere gidiyorlar, boş gidiyorlar, boş geliyorlar. Nasıl şehirler oldu buralar? Bir cevap veremedim fazla tabii ama şöyle bir şey var. Şehirlerde nüfus arttıkça aslında sosyal merkezlerin de artması gerekiyor ki o toplum oradan beslenebilsin. Ve bu gezilerimizin sonucunda Mimar Sinan'ın Süleymaniye Külliyesi'nin nasıl bir sosyal merkez olduğunu daha iyi anladım. Aşeviyle, doğumhanesiyle, çeşmesiyle, camisiyle orada bir nasıl bir kültür tutunmuş, onu yolda daha iyi fark ettim. Ve biz de e, bu şehrin hızlı hayatından yola çıkarak önce antik kentleri gezdiğimiz bir e, Yavaşla ve Keşfet diye bir yaz okulu ve daha sonra da bir etkinlik dizisi tasarladık. Buradaki amacımız şuydu, e, kentleri genelde mimarlar, işte plancılar masa başlarında ya da kurum çalışanları tasarlıyorlar. Biz alana çıkalım, yine disiplin arası bir ekip olsun, insanlarla konuşalım.
Esnaf, mimar, sosyolog, antropolog, tasarımcı ne düşünüyorlar? Ortak bir yere varalım. Ve burada asıl fark ettiğimiz şu oldu. Aynı dili konuşsak da birbirimizin ne dediğini anlayamıyoruz. Ve bu gerçekten birkaç kere tekrarlanan şok edici durumlardan bir tanesi oldu. Ve bununla ilgili biz bir yolda ilerlemeye başladık ve bunun için çeşitli stratejiler de geliştirdik. Yüreklice düşün, gir bu yola seve seve. İyi yaşamayı sonraya bırakan kimse, yolunda bir ırmakla karşılaşıp da açıp akıp geçmesini bekleyen köylüye benzer. Oysa ırmak hiç durmadan akıp gidecektir. Şimdi bu tasarım altyapısıyla ilgili bizim disiplinler arası oluşumları öngördüğümüz bir bilincimiz vardı mezun olurken. Ve yedi sene önce bunu geliştirebilmek için önce tasarım yarışmaları nokta com portalını açtık. İnsanlar farklı tasarım sektörlerinden gelsinler, bu tasarımlar bir sepette toplansın ve baksınlar kim neler, kim neler yapıyor, neyi yapıyor diye. Ve daha sonra bu biraz daha evrildiğinde Şehrine Ses Ver oluşmaya başladı. Ve biz kente dair üretimleri disiplinler arası yine farklı meslek gruplarından insanlarla bir arada yapacağımız etkinliklere başladık. Ve burada önemli olan şeylerden biri şu, biz buna başlarken e, birçok olumsuz şeyler oldu. Onların detayına girmeyeceğim, zaten bahsedildi. Ama benim inandığım şey şuydu, herkesin gözünde bir ışık var ve geldikleri zaman bu ışığı birbiriyle paylaşarak yayabilecekler. Ve buna da hala tutkuyla bağlıyım ve sanırım sırlarımızdan bir tanesi de bu oldu bu yoldaki. Bu yola başlarken, yani kolektif e, tasarım düşüncesine, çok yakın arkadaşlarımdan bir tanesi şunu dedi. Merve, böyle bir ortamda başka birisi bunu söylese çok da kale almazdım. Ama sen söylediğin için inanıyorum ki tutkuyla bağlı olacaksın ve bir şekilde bu olacak ve bunu ilerletebileceksiniz. Şimdi düşlemek kendi içinizde bazen zor virajları olan, az önce de gösterdiğim ve bazı aşamaları atlatmanız gereken, yalnız atlatmanız gereken bir yol. Ve en zor virajlarda bu arkadaşımın e, söyledikleri bana çok ilham verdi. Şimdi bu demiştim ya, insanlar konuşarak birbiriyle anlaşamıyorlar. Biz de o zaman dedik ki düşlerini çağıralım. Düşlerinle gel dedik. Ve bir pano kurduk Beşiktaş Meydan'a. İnsanlar kendi renklerindeki ipleri alıp kentle ilgili soruları cevaplıyorlar.
Burada aslında çok önemli bir alt mesajımız vardı bizim. Herkesin kendi rengindeki ipini sonuna kadar sıkı sıkı tutması ve sonuçta bağlaması gerekiyor. Belki gözüktü, belki gözükmedi ama biz tasarlarken bunu e, ekibimizle e, öngörmüştük. Şimdi bunu oraya kurarken e, bir hafta orada durdu pano. E, tabii birçok yine olumsuz fikir geliyor, şöyle olur, böyle olur falan diye. E, bu sağ tarafta da gördüğünüz e, orada sokakta yaşayan çocuklardan, o gün de panoyu yapanlardan bir tanesi geldi, dedi ki, abla sen sakın merak etme, pano burada güvende. Zaten çok güzel oldu değil mi? Rengarenk. Ben gelip gidip ona bakıyorum. Çünkü çok güzel oldu. Beni çok etkileyen anlardan bir tanesiydi o gün orada olması. Çünkü o ana gelene kadar birçok aşama kaydetmiştik. Ve aslında Anadolu'da ya da Türkiye'deki bu çeşitlilik ve mozaik biz, bizim birbirimizi besleyen bir sistem ve buna ne kadar inanırsak o kadar yol alabiliriz. Bunun için çeşitli farklı çalışmalar da yaptık. Ama bunu nereye bağlayacağım? Şimdi burada farklı renkler, çeşitlilikten bahsediyoruz. Hep diyoruz ya İstiklal Caddesi'nde ne oldu diye. İşte buradaki renkler, çeşitlilik, ritimler tek tek azaldıkça, ritimler düştükçe bir anda olay tek düzeliğe, tek sesliğe gitmeye başlıyor. Ve biz rengarenk olan bir toplumdan çok daha tek düze olan bir renge doğru geçiş yapıyoruz. O yüzden renklerimizi ve düşlerimiz burada bize güç veriyor. Goethe demiş ki, mimari donmuş bir müziktir ve müzik akan mimari. Mimar olduğumu söylemiştim. Bir gün oturuyorum, bir pencere detayı çözmem lazım. Otizmli Çocuklar Okulu tasarlıyoruz. Cengiz Bektaş'la çalışıyorum. Ve otizmli çocuklar için çok özel detaylar tasarlanması gerekiyor. Geldi yanıma, dedi ki ne yapıyorsun? Dedim, düşünüyorum. Tasarımcılar bilir burada, kitlendiğim noktalardan bir tanesi. Sonra konuşmaya başladık. Oradan geçen, koridordan geçen bir çocuğun hayal ettiklerini, hissettiklerini, ışığa nasıl dokunacağını konuştuk. Ve onun üzerinden tasarım gerçekleşti. Ve sonrasında da biz ne zaman ekibimizle bir araya gelsek ve bir tasarım yapmaya koyulsak, onu kullanacak kişilerin düşleri, hayalleri ve nasıl bir etki yaratacağı ile ilgili aslında bir müzik ve bir ezgi besteliyoruz. Ve oradan bir tasarım ortaya çıkıyor. Bu ortak tasarım geliştirilmesiyle ilgili birçok yine ses var. Ve bununla ilgili benim inandığım şey şu, biliyorsunuz baharda, bahar zamanındayız. Dağlarda açan çiçekler ne kadar güzelse ve renkliyse ortak çıkaracağımız tasarımlar da o kadar güzel ve renkli olacak. Ve biz çok güçlü bir toplumun, ışığın ülkesinin çocuklarıyız. Işığın ülkesinin çocukları olarak o rengarenk çiçeklerin birlikte suları olabileceğiz. Teşekkür ederim.